Riskli bir pas. Bir pas hatası, Zodiac kaldı topu. Sağdan Pedro. Derike Pedro'dan ceza sahası için birebir. Pedro'dan bir vuruş. Panku'nun üstüne gidiyor. Panku kalesine dikkatli. Döndü CMS'ine Dark Seeker. Dark Seeker'dan sola güzel bir pas. Kafir Zeus birebir. Kafir Zeus yanında Dante vardı. Kafir Zeus geçti birebir. Bir ezber atlayış ama değişik bir kurtarış Eyul'dan. Önceden atlamıştı ama Kafir Zeus üstüne vuruyor Eyul'un. Hadi Dante araya giriyor derken tekrardan Dark Seeker'da Awesome kendi ilerliyor, Awesome soluna çekti, güzel çekti şimdi Dark Seeker gerisine çekti.
Anlaşmazlık.
Bence ceza sahası için derken orada bir hata. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor Sadimir. Top ağlarda dakika 2, Lasisx 1-0 öne geçiyor. Orada değişik bir karambol.
Orangutan geri hatta çok dağınık başladı maça. İlerleyen dakikalarda botu veya Porsche'un oyuna girdiği bir senaryo görebiliriz.
Korner. Orangutan United tarafı kullanacak korneri Derek. Topun başında. Derek içeriye doğru güzel bir pas. Derek'ten bir vuruş. Panku'nun save'i. Panku kalesine tekrardan dikkatli. Derek'ten bir orta ama araya giren orada. Görmedim. Sademir olması lazım. Atakan. Atakan şimdi verdi sol tarafına güzel bir pas. Derek içeriye doğru ama Lowell'ın karambolle güzel müdahalesi. Döndük kalesine. Panku. Çekti sana çekti. Dikti Panku sol kanada doğru ama Dark Seeker alabilecek mi? Evet aldı Dark Seeker. Şimdi 2'ye 1 bir pozisyon. Dark Seeker ama staminası bitti. Kendi ilerliyor, verdi sağına Kafir Zeus ceza sahasında birebir verdi sağ tarafına güzel bir pas ve top ağlara gidiyor. Avsım 2-0 dakika 5. Kafir Zeus'un güzel açtırma pası. Orada bitiren Avsım.
Sakin olmaları gerekirken hücuma çıkarken çok panik yapıyorlar.
Derken araya girdi güzel bir body fake.
Derken
Kaka birebir. Kaka gerisine çekti. Kaka'dan bir vuruş ve Panku. Mükemmel save. Kaka gerisine çekmeyi dedi Lovu karşısında. Havadan bir vuruş. Panku kalesine mükemmel bir save. Çekemedi gerisine. Lowell'dan bir hata. Kaka. Geriye doğru bakıyor Kaka. Geriye doğru güzel bir pas. Bir vuruş ve top ağlarda. Mükemmel pas Kaka'dan. Mertens mükemmel bitiriyor. Sağ 90'a. 2-1 yapıyor Orangutan tarafı durumu. Derek. Şimdi içeri doğru güzel pas.
iyi pas.
Kaka ceza sahası içinde bir vuruş. Panku. Seken topta kaptan taca atıyor topu. Panku tekrardan kalesine dikkatli. Zodiac alabilecek mi? Hayır. Taç. Drew. Sonra çekmek istedi ama derken karambolde Mertens aldı. Mertens'ten bir vuruş ve top ağlarda. 2-2. Hiç beklenmeyen bir gol. Ne yapsın ya Mertens. Mertens uzaklardan bir şut. Panku'nun save'i.
Oo.
Hızlı bir şuttu. Panku kalesine dikkatli. Mertens. Kaka.
Derek kafa vuruşlarında tehlikeli bir isim.
Geriye baktı. Güzel bir vuruş Derek ve top ağlarda 3-2.
Geriye orta.
2-0'dan döndürüyor Orangutan tarafı. Derken Kaka ceza sahası içi birebir Kaka sahne çekti. Kaka'dan bir vuruş ve top ağlarda 4-2.
Ligin en iyi geri dönüşlerinden biri.
Kesinlikle. Hapsım sonuna vermek istedi bir pas hatası. Pedro iyice Olay Six tarafı düştü oyundan. Kaka birebir. Ceza sahası içinde bir vuruş ve top ağlarda mükemmel vuruş. Sol 90'a direkten giriyor. Kaka'nın güzel bitirişi. Pedro'nun güzel pası. Orada biraz araya girdi. Derken tekrardan Sadimir araya girdi Zodiac. Derek. Derek kendi ilerliyor. Derek içeriye doğru güzel pas. Pedro birebir. Pedro 6-2 hocam. 14. dakikaya kadar 2-2 idi. 6-2 oldu.
Beklenmedik bir geri dönüş. Orangutan adına.
Ya sadece geri dönüş de değil hocam. Yani skorun şuradan şuraya gelmesi
Rakiplerine gözdağı veriyorlar. Bize karşı öne geçseniz bile bizim yapabileceklerimizin bir limiti yok dercesine bir skor.
ve sadece 4 gol 2 dakikada oldu. Derken bir gol daha gelecek sanırım. Mertens birebir. Mertens kendi ilerliyor ceza sahası içinde. Mertens 7-2. Top ağlarla buluşuyor.